Herkese merhabalar. Bu videonun konusu vergilendirilmiş borsa amatör yatırımcıyı profesyonelleştirir. Öncelikli olarak klasik uyarımızı yapalım. Burada anlatacaklarım hiçbir şekilde profesyonel bir yatırım tavsiyesi değildir. Bir amatörün, yani benim şahsi piyasa algımı dinleyeceksiniz. Dolayısıyla benim burada anlattıklarıma bakarak mali durumunuzda herhangi bir değişiklik yapmamanızı tavsiye ederim. Şimdi ne demek istiyorum? Ee, üç tür vergilendirme üzerinde konuşulmakta. Bunlardan birincisi işlem üzerinden vergi almak. Şimdi işlem üzerinden vergi almaya geçmeden önce manipülasyon nedir? Bir bununla ilgili bir minik tanım yapalım. Şimdi manipülasyon bir şirketin çoğunluk hissesini ya da önemli bir miktardaki hissesini ele geçiren bir grubun veya bir kişinin farklı aracı kurumlar üzerinden hisse senetlerini tezgaha koyması, yani satışa koyması ve gene kendisinin tezgahın karşısından farklı aracı kurumlar üzerinden aynı mala talip olup alıcı olması durumu bir manipülasyondur. Yani e, satan da sensin, alan da sensin olduğu zaman e, o hisse senedi hızlı bir şekilde yukarıya doğru çıkma e, imkanı bulmuş oluyor ve böylelikle az zamanda işte beş x, sekiz x, on iki x gibi fiyat katlamalarını görme durumları ortaya çıkmış oluyor. Bu eğer anlaşmalı bir grup bunu bu şekilde, yani kendi arasında bir rol paylaşımı yapıp işte falancalar şu aracı kurumundan satacak, filancalar şu aracı kurumundan alacak, birazımız yurt dışından alacak, birazımız yurt içinden satacak. Bu şekilde bir rol paylaşımıyla organize bir hareket yapılıp hisse senedi hızlı bir şekilde yukarıya doğru çekiliyorsa bu bir manipülasyon olmuş oluyor bildiğim kadarıyla. <clears throat> Bu bir suç. Şimdi bu bir suç. E, manipülasyonun olmasındaki e, en rahat ortam e, işlem vergisinin olmaması e, ve buna bağlı olarak da yüksek hacim yaratılması. Bu yüksek hacimle beraber tahtadaki ani sıçramalar, e, fiyatın alıp başını yukarı doğru gitmesi falan, bunlar amatör yatırımcının dikkatini çeker ve amatör yatırımcı bu tahtanın oyuncusu olmaya karar verebilir. Bu bir. İkincisi, robotlar saniyenin altındaki zaman dilimlerinde yapmış oldukları hızlı alışlar ve satışlarla kar üretiyorlar. Dolayısıyla işlem vergisi yürürlüğe girdiği zaman robotların köküne de kibrit döker. E, manipülatif hareketler yapmaya çalışan grupların ya da kişilerin de işlerine çomak sokar diye düşünüyorum. Bu tabii benim şahsi görüşüm. Bu işte hem manipülatif hareketlerin hem de robotların bir biçer döver gibi biçtiği küçük yatırımcıyı, amatör yatırımcıyı korur diye düşünüyorum. Çünkü amatör yatırımcı e, bu tarz organize hareketlerin karşısında e, pozisyonları, yani onlar satıyorsa alıyor, alıyorlarsa kendisi satıyor. E, dolayısıyla onların tamamlayıcısı olduğundan dolayı e, işlem vergisi konulduğunda e, sık işlem yaparak bunların karşısına ikide bir dikilme gibi durumu ortadan kalkabilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla e, işlem vergisi amatör yatırımcıyı bu açıdan biraz profesyonelleşmeye itebilir. Yani e, işlem yapmadan önce iki üç kere düşünür ve e, e, bu tarz manipülatif hareketlere e, fazla yeltenmeyebilir. Bu birincisi. E, yani birinci vergi türüydü. İkinci vergi türüne geçelim. E, gelirden alınacak vergi. Gelirden alınacak vergide de e, hisse senedini elinde tutma süresi arttıkça, mesela üç ve üzeri yıllarda vergi yok gibi bir şey okumuştum. E, yani süre arttıkça vergi oranı düşüyordu. Bu da e, trendde bir trend e, takipçisi olamayan e, bireysel yatırımcının e, trend takipçisi olmasını sağlayabilir. E, yani hisse senetlerini tam böyle hisse senedinin fiyatı şımarmadan, yani böyle e, uçup kaçmadan erkenden hisse senedini satıp karın üzerinde oturmayı beceremeyen e, bireysel yatırımcının daha sebatkar olmasını sağlayarak e, daha trend eksenli hareketler yapmasını e, ister istemez zorunlu kılabilir. Yani bu e, gelir vergisinin uygulanması. Mesela şimdi e, çokça dillendirilen bazı büyük hisse senetlerinin e, işte BlackRock'ın e, iki bin yirmiden sonra almış olduğu hisseleri e, sattığı söyleniyor. Yani bu e, kapanma dönemindeki e, işte şok düşüşlerle falan almış olduğu hisse senetlerini elinde tutuyor, işte üç yıl falan dört yıl şimdi tezgaha koyuyor ve satmaya çalışıyor. Ve bu da e, satış yaptığı için durmadan e, bazı hisse senetlerini sert bir şekilde büyük firmaların e, sert bir şekilde fiyatlarının aşağıya gelmesine sebep oluyor. Yani bu neye örnek? üç yıl elinde tutarsan dolar bazında yüzde yüzün üzerinde kar etme e, şansın olabiliyor. Tabi borsanın büyük e, azı dişi tabir edilen firmalarını elinde tuttuğun zaman. Tabi girdiğin dönem de önemli. Yani firma güzel bir firma ama fiyatı paspas yerlerde. Bunun anlamı şudur. Bu firmaya şimdi girersin. Belki girdikten bir, bir buçuk yıl da seni süründürebilir ama üç yıl sonra çok güzel kar verir. Yani bir e, dört x, üç x e, kar verebilir. Çünkü şu an satışa konu olan hisselerin üç yıl önceki fiyatlarına bakarsanız e, kıyaslamayı yapabilirsiniz. Dolayısıyla gelire getirilecek vergi de trend üzerinde oturmayı, sebatkar olmayı sağlar. Bir profesyonelleştirme durumu ortaya çıkabilir diye düşünüyorum. Bir diğer vergilendirme ise ki ben ne işlem üzerinden vergi alınacağı ne de gelir üzerinden vergi alınacağını düşünmüyorum. İkisinin de pas geçileceğini düşünüyorum. Büyük dağlarla küçük dağlar stopaj vergisinde anlaşacak gibi geliyor bana. Yani stopaj vergisi <clears throat> dükkan açan herkesin ödemiş oldukları e, vergi. Yani e, bir işletme açmış gibi, bir vergi levhan varmış gibi olacak. Yani yatırım hesabı açtığında yatırım hesabı açan herkes bir stopaj vergisi verecek. Tabela vergisi vermiş olacak yani. E, netice itibariyle de e, yani borsayı borsa yapan şey e, işlem, işlem başına alınan vergi değildir. Ya da gelirden alınacak vergi değildir. Bunlar e, spekülatif e, geliri önünü keser. E, dolayısıyla borsanın o zaman hiçbir anlamı kalmaz. Herkes gider e, arsa satın alır. E, işte borsayı borsa yapan şey e, spekülatif hareketlerdir. Spekülatif hareketleri de engelleyecek olan şey e, işlem başına alınacak vergi ya da gelirden alınacak vergidir. Bu ikisi borsanın özelliğini ortadan kaldırır. E, bence tabii bu, bu benim kanaatim. Bu yanlış da olabilir. E, eninde sonunda eğer illaki bir vergi alacağız diyorlarsa stopaj vergisi koyarlar ve geçerler diye düşünüyorum. Evet, herhangi bir şekilde bir yatırım tavsiyesi olmayan şahsi fikirlerimi sizlerle paylaştım. Benden bu kadar. Herkese bol kazançlı, sağlıklı günler dilerim. Esen kalınız.